Merhaba arkadaşlar. Şimdi artı kablomuza kırmızı solar kablomuzu bağlayacağız. Kablomuzun ucunu şu şekilde açma aparatıyla açıyoruz. Daha sonra çıkartıyoruz. Bu şekilde ucunu ayarlıyoruz. Sonra konnektör çantamızdan pozitif taraf erkek olduğu için karşısındaki dişi olmak zorunda. O yüzden bunu çıkartıyoruz. Ve dişi konnektör içindeki metali ayarlamamız lazım. Bunlar erkek. Bakalım dişi nerede? Evet, dişiler de burada. Bu metal eksi de biraz daha ince oluyor. Yani erkek olan da daha kalın oluyor. Ama dişi olan da daha ince oluyor. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Bunu böyle taktıktan sonra sıkma pensemizle bunu sıkmamız lazım. Bu şekilde sıkıldı. Gayet güzel görünüyor. Sağlam. Sonra bunu takacağız. Su geçirmemesi için ses geliyor. Bunları gösteriyor. Bunları da uçmaması için kapatalım. Elimizde sıkmamız yeterli gelmeyebilir. Bu nedenle sıkma pensesi kullanalım. Şu şekilde. Evet. Şu an gayet sağlam oldu. Pozitif tarafı da bu şekilde bağlıyoruz. Gayet sağlam. Hayırlı uğurlu olsun.